Değerli kardeşlerim, az önce Türk Silahlı Kuvvetleri iki bin yirmi beş yılı itibariyle Kara Kuvvetleri Komutanlığı uzman çavuş alımı gerçekleştirmiş oldu. Birçok kardeşlerimiz, birçok adaylarımız uzman çavuş alımını bekliyorlardı. Bazı şartlar olmadığı zaman, bazı şartlar uyulmadığı zaman maalesef adaylarımız da başvuru yapamıyordu. Ama bugün gelen Kara Kuvvetleri Komutanlığı uzman çavuş alımında birçok kardeşlerimizin başvuru yapabileceği çok rahat bir şartlar geldi arkadaşlar. Bugün bu konuları sizlerle birlikte paylaşmış olacağım kardeşlerim. Böyle bir alımı paylaştığım zaman ben gerçekten mutlu oluyorum arkadaşlar. Sizler için, sizlere bir yarar sağladığım zaman inanın gerçekten ben mutlu oluyorum. Şimdi arkadaşlar Türk Silahlı Kuvvetleri uzman çavuş ve sözleşmeli er alımı paylaşmış oldu. Şimdi Türk vatandaşı olmak bir Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmak arkadaşlar. bir Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmak. bir Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz ve daha sonra doğmuş olanlar başvurusunu yapabilecek. Askerlik görevini yapmış veya yapıyor olmak arkadaşlar. Şartlarda askerlik hizmetini yapmak şartı var ve şu anda askerliğini yapıyor olmak şartı var. Uzman erbaş adayları için en az lise mezunu şartı var arkadaşlar. K P S S şartı yoktur. Lise mezunu olan tüm kardeşlerim uzman çavuş olabilecek arkadaşlar. Ve askerlik hizmetini yapmış olan adaylar on beş Eylül iki bin yirmi ve daha sonrası başvurusunu yapabilecek arkadaşlar. Yani terhisin üzerinden beş yıl geçmeyecek arkadaşlar. on beş Eylül iki bin yirmi ve sonrasında askerliğini yapan arkadaşlarımız başvurusunu gerçekleştirebilecek. Askerlik hizmetini şu an devam ettiren adaylar da nitelik belgesi çıkaracak arkadaşlar. Sadece şu anda askerlik hizmetini devam ettirenler, askerliğini bitirmiş olan adaylar nitelik belgesini çıkarmayacak. Ve arkadaşlar gerçekten böyle bir başvuru her zaman denk gelmez. Başvuru yapmak isteyen kardeşlerimiz başvurusunu yapsın. Lise mezunu olan bir kardeşim uzman çavuş olabiliyor arkadaşlar. Böyle bir şart yılda bir kere ya gelir ya gelmez arkadaşlar. Bu şartı değerlendirmenizi ben cani gönülden isterim kardeşlerim. Aramızda sözleşmeli er olarak görev yapan kardeşlerimize de tabii ki üzücü haberimiz var. Kılavuz maddesinde sözleşmeli er olarak görev yapan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bu alıma başvuru yapamıyor arkadaşlar maalesef. Uzman çavuşluk statüsündeki branşlar arkadaşlar piyade ve piyade komandolar, tankçı, topçu, e, ikmalcı, işte ulaştırmacı gibi gibi arkadaşlar birçok branşta yer veren uzman çavuş branşları var kardeşlerim. Evet, başvurular bugün itibariyle başlamış oldu arkadaşlar. yirmi dokuz Eylül'e kadar arkadaşlar başvurunuzu yapın.
Ve iki yüz elli liralık bir sınav ücreti var. Vakıfbank tarafından yapabileceksiniz kardeşlerim. Başvurusunu yapan kardeşlerimize hayırlı olsun diyorum. WhatsApp gruplarımıza gelmek isteyen kardeşlerimiz varsa arkadaşlar Instagram'dan bizleri takip etsin. Instagram'dan bizlere mesaj atsın. Instagram kullanıcı adımız Kral Komando Orijinal arkadaşlar. Alt köşeye yazacağız arkadaşlar. Bizleri takip edin. Sizleri de WhatsApp gruplarımıza alalım. Alım sürecinden, spor mülakatından, sözlü mülakatından, hastane sürecinden, eğitim sürecinden, görev yerine kadar bir yıl boyunca arkadaşlar gruplarımızda bizlerle birlikte olmuş olacaksınız. Bugün alım geldi. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Herkesin başvurusunu e, merak ediyorum. Bakalım kimler başvuru yapacak. Ortalama gelen alım arkadaşlar tahminimize göre yirmi bin ve yirmi bin üstünde bir alım gerçekleşmiş oldu kardeşlerim. Başvurusunu yapan kardeşlerim bizlerle iletişim sağlayabilir. Instagram kullanıcı adımız Kral Komando Orijinal arkadaşlar. Bizlere e, bizlere Instagram'dan mesaj atın. Sizleri de WhatsApp gruplarımıza alalım arkadaşlar. yirmi yedi yaşını bitirmemiş olan adaylar, lise mezunu olan kardeşlerim, iki bin yirmi ve sonrasında askerliğini bitirmiş olan kardeşlerim başvurusunu yapabilir arkadaşlar ve mülakatlara gidebilir. Şartlar çok rahat gerçekten. Çünkü günümüzde alımlar geldiği zaman arkadaşlar farklı farklı şartlar zorlanıyor. K P S S şartı geliyor. Bunlar da adaylarımızda olmadığı zaman farklı alternatiflere yönelmek zorunda kalıyorlar kardeşlerim. Uzman çavuş alımı bugün itibariyle gelmiş oldu kardeşlerim. Başvurunuzu yapın ve bizlere Instagram'dan mesaj atın. Sizleri de WhatsApp gruplarımıza alalım. Çalışmalarımıza sizler de dahil olun kardeşlerim. Bu yolda hepinize bir yoldaşlık olalım. Abilik, kardeşlik yapalım. Sizleri de e, gruplarımıza alıp elinizden tutalım arkadaşlar. Bağımızı biz hiçbir kardeşimizin bağını koparmayız. Allah'ın izniyle mesleğine kavuşana kadar, bu sürecin sonuna kadar bizlerle birlikte WhatsApp gruplarımızda olmuş olur arkadaşlar. Hayırlı olsun kardeşlerim. Alım geldi. Terimiz de, alının terimiz de sizlere bu güzel haberi vermiş olduk. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizleri mutlu etmiş olursunuz kardeşlerim. Teşekkür ederim. Başvurunuzu yapın hemen arkadaşlar. Bizlere mesaj atın. Sizleri de gruplarımıza alalım. Çalışmalarımıza başlayalım kardeşlerim.